Kop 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 yavrum. Kop yavrum. Ballı yumurta kop yavrum. Benezik benezik kop yavrum. Haydi haydi kop. Kop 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 kop. Dance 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 dance. Kuşuma bak, kuşum aydına bak. Ey yavrum kuşum aydın ey.
Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün arkadaşlar bir haftadır hesap inceleme videosunun gelmediğini gördüm. Ben de dedim ki bugün bir patlatayım dedim. Zaten arkadaşlar yorumlarda baya bir kişi istiyordu. Ben de sizleri kıracağıma kafamı kırarım demedim. Ama yine de çekeyim dedim ya. Ve ben de böyle bir düşündüm, düşündüm, düşündüm. Çekmeyi planladım ve çektim. Siz de arkadaşlar düşünüp, düşünüp, dü- düşmeden düşünüp bir like at. Bir de arkadaşlar kıçınızla bir kanala abone ol tuşuna bir vurun. Gene saçmalıyorum. Arkadaşlar ilk arkadaşımız R T'ymiş. R T'nin arkadaşlar gördüğünüz gibi abi otuz üç bin yedi yüz seksen altı kupaya kadar çıkartmış. R T'yi de zaten arkadaşlar tanıyanlar bayağı bir kişi tanıyordur. Kendisi arkadaşlar otuz bin kupalardaydı, sonra oyunu bırakmıştı arkadaşlar. Oyuna dönmüş, otuz üç bin kupa olmuş. Gerçekten bayağı hızlı bir kupa kasmış. üç üç zaferi iki bin sekiz yüz yetmiş, solo zaferi bin, çift zaferi de binin üstünde gayet güzel gidiyor. En yüksek kulüp ligi efsane iki demiş. Gayet iyi arkadaşlar. elli yedi tane karakteri var. sekiz yüz kupalara yapmış. Çok çok iyi. Zaten arkadaşlar kastını söylemiştim. Hiç de düşük karakteri de yokmuş. Bayağı bayağı iyi. Bir tane de klana gelirse çok çok iyi olur. Arkadaşlar sıradaki arkadaşımız ise Site Pro, e, otuz birmiş arkadaşlar. yirmi dokuz bin dokuz yüz doksan beşe kadar getirmiş. Ulan otuz k alamadın mı sen şimdi? Ulan yazıklar olsun oğlum, videoyu çektik. <laughs> üç üç zaferi beş bin iki yüz seksen üç, solo zaferi binin üstünde gayet güzel kankam. Çift zaferi de aynı hizada götürmeye devam ediyor. Çok çok iyi. Bu kupada kankam en yüksek kulübün master olması çok çok iyi. Klanına bakacak olursak gayet iyi de bir klanın var. altmış tane karakteri varmış. dokuz yüz elli kupa. Ee, Shelly yapmış dokuz yüz. Vay, tam bir solocu ha. Vallahi helal olsun. Gerçekten bayağı hızlı kasmış. Kankam, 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 kankam. Sen nasıl? Alo. Hocam şunları kas hacı. Arkadaşlar sıradaki arkadaşımız ise Fury kırk ikiymiş. Fury'nin arkadaşlar otuz iki bin dört yüz elli iki kupaya kadar çıkartmış. üç üç zaferi dört bin iki yüz kırk sekiz gayet güzel kankam. Solo zaferi gayet iyi. Çift zaferi de bir yandan yükseltmeyi unutma kankam. Bu kupaya göre o en yüksek kulübün efsane üç gayet iyi. Klanına bakacak olursak kankam klanın e, kankam biri kaldı. İnşallah reis. Yani gayet güzel bir klanın var. Yani yüksek kupa oyuncuları alıyorsunuz tamam ama dağılmış bu klan, mutlaka klanını toparlamayı unutma. altmış bir tane karakterin var kankam. otuz iki bin kupasının yedi yüz ellilerini yapmışsın. Ama kankam sana da, daha da fazla yedi yüz elli ve daha da fazla sekiz yüz yapman lazım. Çünkü otuz K'yı geçmişsin. Haberin olsun. Yani bir yandan düşüklerini kas, bir yandan da mutlaka rütbelerini çoğaltmayı uza-, e, unutma reis. Arkadaşlar sıradaki arkadaşımız ise Bedirhan'mış. Bedirhan'ın arkadaşlar yirmi yedi bin dokuz yüz elli üç kupaya kadar getirmiş.
Gayet iyi arkadaşlar. üç üç zaferi e, üç bin beş yüz on çok çok iyi kankam. E, solo zaferi bayağı bir beğendim kankam. iki binmiş, gayet güzel. Çift zaferi de bir yandan yükseltmeyi unutma. Şu anlık solo zaferinin gayet iyi gittiğini görüyorum. O yüzden tam böyle soloya odaklanırsan senin için daha da güzel olur diye düşünüyorum kankam. Haberin olsun. Hatta bir K'ların falan yoksa da şöyle bakayım. Aynen yokmuş. Belki de ilk bir K'nı e, soloda yapabilirsin. Haberin olsun. En yüksek kulüp ligi efsane ikiymiş arkadaşlar. Gayet güzel bir klan ligi var. Klan da zaten gayet iyi. Konya klanıymış galiba. E, yanlış görmediysem. elli dokuz tane karakteri var arkadaşlar. yedi yüz ellileri yapmış. Kaç kupaydın reisen? yirmi yedi bin kupaya göre zaten yedi yüz elli yapması gayet normal bir şey. Şöyle düşüklerin var mı? Aynen düşüklerinde varmış. Bunlara kasarak otuz K ol. Ve kankam senin de bir arkadaşlar dediğim gibi, bir önceki arkadaşlar dediğim gibi senin de yedi yüz ellilerin ve sekiz yüzlerin daha da fazla olması lazım, haberin olsun. Arkadaşlar sıradaki arkadaşımız ise Eren'miş. Eren'in arkadaşlar otuz sekiz bin sekiz yüz elli sekiz kupaya kadar getirmiş. üç üç zaferi sekiz bin yedi yüz on dört arkadaşlar, gayet güzel. Solo zaferi bin altı yüz on dokuz gayet iyi kankam. Çift zaferi de aynı hizada gidiyor. Çok çok iyi. Bu kupaya göre Master gayet güzel kankam. Blitz klanındaymış. Tanıdık bir klan arkadaşlar. Baya bir karşıma çıkıyor. altmış dört tane karakterin var. Kankam otuz sekiz K'ya göre senin yedi yüz ellilerinin on on beş tane olması lazım. sekiz yüzlerin de daha da fazla olması lazım. Haberin olsun. Yani mutlaka rütbelerini kas reis. Arkadaşlar sıradaki arkadaşımız ise Elkita'ymış arkadaşlar. Elkita'nın elli bir bin sekiz yüz otuz yediye kupaya kadar getirmiş. Gayet iyi arkadaşlar. Bak çok çok iyi kankam. üç üç zaferi dört bin, pardon lan dokuz bin dört yüz doksan sekiz, on bin olsa çok çok iyi olur. Oha oha oğlum bu çocuk neler ya. Oha Master'da vay helal olsun. Zaten bilek gücü klanındaymış arkadaşlar, gayet güzel. At oy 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 oy. Hocam bak bin iki yüz elli yaptığını biliyordum. Ama hiçbir zaman profiline tıklayıp böyle bin iki yüz ellisini hiç görmemiştim. Ama şu an gerçekten bilmeme rağmen şok oldum hocam. Vallahi billahi bilmeme rağmen şok oldum. Şöyle düşün var mı lan senin? Vallahi düşü de yok. Helal la Kita. Vallahi arkadaşlar Elkita oynamış arkadaşlar. Bayağı güzel hesap. Arkadaşlar sıradaki arkadaşımız ise Ateş Pro'ymuş. Ateş'in arkadaşlar yirmi yedi bin dört yüz doksan beş kupaya kadar getirmiş. üç üç zaferi iki bin iki yüz elli bir gayet güzel kankam. Solo zaferi bin beş yüz, çift zaferi de arkadaşlar altı yüz kırk sekizlerde geziyor. Onu da bir yandan yükseltirsen çok tatlı olur. Bu kupaya göre ef-, e, en yüksek kulüp ligin efsane iki gayet normal bir klan ligin var. E, Süleyman abinin ikinci klandaymış arkadaşlar. Gayet güzel kankam. otuzda otuz olması benim için çok önemli. otuzda otuzmuş zaten. yedi yüz seksen altı yani sekiz yüz yapmış. Vay sekiz yüzleri baya güzel kankam. Vallahi helal olsun bu kupaya göre sekiz yüzlerin var. Şuradaki düşükleri de kasarsan çok çok güzel olur. Vallahi sana diyecek başka da bir lafım yok. Arkadaşlar diğer bir arkadaşımız ise İdmançı Turan'mış. İdmançı'nın arkadaşlar bin beş yüz altmış bir kupaya kadar getirmiş. Fury kırk iki klandaymış arkadaşlar. Ee, kankam klanına acilen adam topla çünkü yani klan ligine e, şey açıklamaya böyle adam arıyoruz falan yazarak adamlar gelmez, haberin olsun. Mutlaka ya adam topla ya da başka bir klanlara gitmeyi tavsiye ederim yani.
Şöyle bir karakterlerine bakacak olursak da zaten oyuna yeni başlamış bir arkadaşımız, başarılar. Arkadaşlar diğer bir arkadaşımız ise Pro'ymuş. Pro'nun arkadaşlar kırk yedi bin dokuz yüz otuz yedi kupaya kadar getirmiş. üç ve zaferi altı bin dört yüz altmış yedi gayet güzel kankam. Solo zaferi üç bine yaklaşmış. Duo zaferinde bir yandan eksik etmemiş. Gayet güzel kankam. En yüksek kulüp ligi arkadaşlar Master'mış. Çok çok iyi. X-Team vay klanı da bayağı bir... Oğlum bu Türk klan mı lan? Oha, ben bunu yabancı sanıyordum. Açıklamayı gördükten sonra Türk olduğunu anladım. <laughs> altmış dört tane karakterin var kankam. Zaten valla bir anda bir, bir kan olmayacak sandım. Bir anda bir korktum ama Allah'tan sen o, o elli K olanlardan değil misin? Senin bir K'ların varmış. Tamam iyi. Çünkü bazı elli K olanlar var. Neyse. E, sekiz yüzleri yapmışsın, bir K'ları yapmışsın. Çok çok iyi kankam. Böyle devam et. Şuradaki zaten Mendy de hayırlı olsun. İnşallah bize de çıkar ya. Arkadaşlar diğer bir arkadaşımız ise Abuzer'miş. Abuzer'in arkadaşlar on altı bin dokuz yüz beş kupaya kadar çıkartmış. üç ve üç zaferi bin yüz elli iki. Solo zaferi beş yüz seksen yedi. Arkadaşlar bu kupaya göre zaten güzel bir solo zaferi var. üç ve üç zaferi de gayet güzel. Çift zaferinde bir yandan eksik etmeliyiz. En yüksek kulübün bu kupaya göre baya baya düşük kankam. V I P ailesi klandasın, kendi klandasın. Ee, kankam mutlaka adam topla bu klana. Mutlaka. otuz altı tane karakterin var, altı yüz ellileri yapmışsın. Oyuna zaten çok da yeni başlamamış ya ama yine de kasmaya devam ediyorsun. İnşallah böyle devam edersin ama klana mutlaka adam bul. Arkadaşlar neyse, umarım da videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atıp kanalda hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Diğer bir videomuzdayız arkadaşlar. Lukau'yu inceleyeceğiz. Noob Hakan'ı, bir seviye Hakan, Kurov'u, Yağız'ı, T S altmış biri, X Batu'yu, Eldar Pro'yu, Noob Hakan'ı ama ben bu çocuğu incelemeyeceğim çünkü bu çok atıyor. Arkadaşlar hadi bay bay, görüşürüz.